Hemşeri hemşeri gurbette şey yapan kelimesi
Vurmayın lan lafımı.
E tamam, dükkana gelirsin ama.
canlı örneği bu ya.
Dükkana gelirsin ama.
Gelmiyorum lan dükkanınıza da.
Ne istiyorsun?
Hadi be.
Hadi aldı.
O kofana mı?
Kofana gibi
Bak bak bak.
Granyoz granyoz.
sanki.
Oynama. Oynama.
Aldı. Aha. Ben aldım şimdi onu bak. Hadi bismillah. Vuruş var.
Aç aç o kepçeyi aç abi.
Balık da var dur. Vallahi balık var.
Lan ne oldu?
Ana ne yaptınız?
Al benim kepçeyi.
Al.
Al.
Ya kaç kere kayıyor orası. Abicim alıyor, nereye gidiyor?
Al ya.
Bıraksana bırak bırak.
Ayakkabı kayıyor.
Abi
Yerler kaymıyor yalnız. Yok, ayakkabı kaymıyor.
Kanka al şu benim kamışı. Sen ver o kepçeyi bana, senin kepçecileri bekle.
Onun kafası çıktı kepçenin direkt.
Ver. Kafasını çıkardım da o yüzden çıktı.
Nasıl açılıyor?
Haydi Sedat abi.
Bak şimdi pompaladığını kalama sökmüyor.
Kameran kayıtta mı Bahadır? Alıyor mu kamerayı?
Kayıtta kayıtta alıyor. İkisi de alıyor. Hiç elleme.
İkisi de okey.
Helal sana Sedat'cığım, yapıyorsun bu işi ha.
Bir, bir kaya sahil.
Kamışını çok yukarı kaldırma. O balık çekip başlıyor. Yukarı kaldırma, kalamaz mısın?
İyi iyi çıktı. Çıktı abi.
Geldi.
Aynayı görüyoruz, bırak'a gidiyor mu?
Ay kayalara dikkat et. Hemen sağda sağda.
Kaya var.
Ne dönüyor be?
Bahadır ineyim mi aşağı?
Ne dönüyor be. Hoppa. Çok güzel abi. Evet arkadaşlar. Kepçeyi dik dik dik.
Helal Sedat abi be.
Sedo güzel balık. Abo kalkmıyor la.
Vallahi çok iyi. Baksana abi dudakta ya. Şuna bak ya.
Vallahi dudağın ucunda.
Kalkmıyor la.
Dudağın
Hep dudakta.
Oh.
ucunda abi.
Şöyle al abi.
Maşallah abi çok iyi.
Neymiş bu? Sajik tırsi.
Sağ iş çalışıyor abi.
Favorim.
Favori.
Dur şunu kapatalım.
Baboş sekiz kilo. Kapatma kapatma, dursun öyle.